Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir telefon, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün karşımızda, bugün karşımızda kabını çıkartmıştım. Redmi K kırk Pro var. Amiral katili olarak geçiyor biliyorsunuz. Piyasaya henüz yeni çıktı. Türkiye'de de henüz çeken görmediğim için ve dört beş gündür de ben kullandığım için telefonun ön inceleme videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Fakat bu telefonu ayrı bir şekilde fotoğraf ve video performansı olarak tek başına bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü muazzam güzel bir kamerası, muazzam da güzel kendi içerisinde uygulamaları var. Gerçekten beni mest etti diyebilirim. Şimdi bu telefonu bana sağlayan Maden G S M'e öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bana sağ olsunlar bu telefonu verdiler ve dört beş gündür de kullanma fırsatı yakaladım. Telefonun hemen özelliklerine geçeceğim. Çok fazla sizleri oyalamayacağım. Telefonun kutu içerisinden, e, şarj aleti, U S B Type-C ve, e, bir şeffaf silikon kılıf çıkıyor. Evet, bu gerçekten aslında güzel bir davranış telefonun sağının solunun çizilmemesi için. Fakat bu Xiaomi, yani daha doğrusu Xiaomi'nin alt markası olan Redmi K kırk Pro, e, arka kapakta öyle bir tasarım yapmış ki inanın şunu, e, hiç takmak dahi istemiyorsunuz. Fakat öncesinde bir şarjı inceleyelim. Yine Xiaomi'nin bildiğimiz üzere klasik hızlı şarjı, e, kutunun içerisinden çıkıyor. Fakat ben şahsen bu şarjı bu telefona yakıştıramadım. Çünkü otuz üç wattlık bir, e, hızlı şarj sunuyor. Artık günümüzde, günümüzde elli wattları, altmış altı wattları, yüz yirmi wattları görmeye başladık. Kablosuz şarjlar neredeyse elli wattlarda şarj edebilme özelliğini bizlere sunuyor. Bu anlamda yani yurt dışı satış fiyatı dört yüz elli ile dört yüz yetmiş beş dolar arasında değişen bu telefona şahsi olarak otuz üç wattlık bir hızlı şarjı şa-, ben kendi adıma konuşuyorum, çok da yakıştıramadım. U S B'den U S B Type-C'ye bir çıkışımız var. Yine Xiaomi'nin kendi turuncu rengi kullanılmış. Bakıldığında <laughs> gerçekten hoş duran bir şarj aleti. Bu telefon, bu telefon piyasadaki, e, aslında şöyle anlatmak daha doğru olur. K kırk Pro'nun iki versiyonu var. Bir altı gigabayt RAM'e sahip olan, bir de sekiz gigabayt RAM'e sahip olan. Bu telefon piyasadaki sekiz gigabayt RAM'e sahip olan telefon. Bunun diğer bir avantajı da size iki yüz elli altı gigabaytlık bir kullanım hafıza alanı sunması. Çünkü altı gigabaytlık versiyonu size yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir kullanım hafızası sunuyor. Yeter mi? Evet yeter ama çok fazla video, çok fazla fotoğraf çeken, çok fazla uygulama kullanan bir insansanız bence iki yüz elli altı gigabaytlığını almakta fayda var diyebilirim. Şimdi telefonun böyle görüntü özelliklerine geçecek olursak bizi karşımızda bir, e, gerçekten neredeyse çerçevesiz olan bir ekran karşılıyor. E, çok güzel bir şekilde ön kamera yapmışlar. Şu şekilde baktığımızda neredeyse hiç gözükmüyor. Hatta şöyle gözükmesi için arka planı beyaz olan bir, e, uygulama açtım. Minicik bir kamerası var. Bu kamera bize yirmi megapiksellik bir çekim kalitesi sunuyor. Ayrıca da otuz F P S'de, e, video dahi çekebiliyorsunuz. E, diğer bir önemli özelliği ise ön kamerasının da yapay zeka ile birlikte güçlendirilmiş olması. Şimdi telefonun asıl tasarım harikası dediğimiz yeri arka tarafı şöyle göstereceğim sizlere. Hatta şimdi arkada e-mail numarası var, onu çok göstermek istemiyorum. Şöyle baktığımızda Yani bir tasarım yapmışlar. O kadar güzel ki hani masada ya da atıyorum elinizde vesaire durduğunuzda gerçekten şahsi kendi adıma konuşuyorum, bakmaya doyamayacağınız bir tasarım. Siyahtan griye çalan, siyahtan beyaza çalan bir tasarımı var ve kameranın konumlandırılma şekli de gayet başarılı duruyor. Dediğim gibi bu kamera öyle bir kamera ki ve içinde öyle uygulamalar var ki dışarıdan başka ım, uygulamalara ihtiyaç duymadan, işte e, örnek veriyorum e, Adobe'un After Effects ya da Adobe'un Premiere uygulamalarına ihtiyaç duymadan çok güzel videolar ortaya çıkartabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunları da ayrı bir şekilde sizle paylaşmaya çalışacağım. Yan tarafına baktığımızda burada ses açma kapama tuşlarını görüyorsunuz. Şöyle göstermeye çalışayım. Hemen altında power tuşu var ve aynı zamanda da bu parmak izi okuyucusu olarak geçiyor. Biliyorsunuz firmaların birçoğu, yani be-, benim tek sevmediğim olay telefonun arka kısmına bir parmak izi okuyucusu konumlandırıldığında açıp kapaması çok zor oluyor. Önde ise dezavantajı ne oluyor? Telefonu yere düşürdüğünüzde ya da kırdığınızda maliyet olarak size yüksek fiyatlar çıkabiliyor ama yan tarafta olduğunda bu çok da söz konusu olmuyor. İnanılmaz hızlı bir parmak izi okuyucusu var bu arada. Evet, az önce tabii uzun süre şifreyi girmediğim için şifre istedi. İnanılmaz hızlı bir parmak izi okuyucusu var bu arada. Yani gerçekten dokunmanızla açılması bir oluyor ve, e, biliyorsunuz bazı telefonlarda böyle el hafif nemli olduğunda vesaire okuma problemleri çıkıyor. Fakat bu telefonda bu çok söz konusu değil. Şimdi bu telefonun diğer özelliklerini geçtiğimiz zaman, hatta size şuradan da o özellikleri göstermeye çalışayım. Bakalım neredeydi? All Space. Evet, bur-, burada Redmi K kırk Pro sekiz gigabaytlık RAM'ini görebiliyorsunuz. Bu telefon bize Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemciyle birlikte sunuluyor. Aynı zamanda biliyorsunuz Mi on bir de aynı işlemciyi kullanmakta. sekiz çekirdeğe sahip. Gerçekten bakıldığında, e, hız bakımından, kullanım bakımından ya da işlem yapma bakımından çok başarılı bir telefon olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. dört bin beş yüz yirmi miliamperlik bir pile sahip. Gün içinde, gün, gün içerisinde eğer çok çok zorlayıcı bir şekilde kullanmıyorsanız fazlasıyla yetiyor bu telefon sizlere. Bunun haricinde altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran boyutumuz var. Kameralara geldiğimiz zaman bin seksen p'de otuz altmış F P S, iki K'da yine aynı şekilde otuz altmış F P S çekimler yapabiliyor ve sekiz K'da da otuz F P S'lik çekimleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bunun dışında AMOLED bir ekrana sahip, fakat bu telefonun bence en güzel özelliklerinden bir tanesi daimi olarak yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızını sizlere sunmuş olması. Onu da şuradan göstermeye çalışayım. Evet, burada şöyle baktığımız zaman biliyorsunuz bazı telefonlar siz yüz yirmiyi ya da yüz kırk dördü seçseniz dahi telefonun kullandığı uygulamaya göre kendisini ayarlamak istiyor. Fakat burada daimi olarak bunu, e, alabiliyorsunuz. Dış ekranımız Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. Elbette ki bütün ekranlar çizilir fakat çizilmeye karşı koruma dediğimiz zaman işte Corning olsun, Gorilla olsun bunlar giriyor ve sizin kullanım, e, Kullanım alanınıza göre ekranın daha az çizilmesine e, olanak sağlıyor. Dediğim gibi kamera kısmı inanılmaz başarılı bu telefonun. Yapay zekayla e, konumlandırılmış ve güçlendirilmiş. Yani yapay zeka dediğimiz aslında ki ortamdaki renkleri ve ortamın nesnelerini algılayıp size daha iyi video veya daha iyi fotoğraf çekme imkanı sunuyor. Elbette ki Pro modelinde bütün ayarları kendinize göre yapabiliyorsunuz. Eğer gerçekten iyi bir kamera kullanıcısıysanız bu anlamda da e, başarılı olmuş. Ben şahsen kamerasına bayıldım e, ve aslında birçok kişinin yurt dışı videolarını da izledim. Henüz Türkiye'de çeken yok çünkü yurt dışı videolarını da izlediğimde birçok kişinin bundan bahsetmediğini gördüm. Bu telefonun kamerası, bu telefonun daha doğrusu lensi yine Sony ile ortak bir lense sahip. Aynı Vivo X altmıştaki Zeiss marka lense, lensle kıyaslayabiliriz. Yani işin içine zaten Sony giriyorsa fotoğraf ve video çekme olayı gerçekten bir, bir dört beş tık yukarılara çıkıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yüzden dediğim gibi bunun e, video ve fotoğraf e, performansını ayrı bir şekilde sizlerle inceleyip paylaşacağım. Zaten genel özellikleri internette çok fazla yazıyor. Bu yüzden sizin çok fazla kafanızı şişirmek istemiyorum bu konuda ama e, bakıldığı zaman gerçekten tasarımı güzel olan, kullanım kolaylığı güzel olan, ele e, oturan bir telefon ve dediğim gibi ben parmak izi okuyucusuna bayıldım. E, herhalde şu zamana kadar e, en hızlı parmak izi okuyucusuyla e, bir telefon inceliyorum ya da bilmiyorum, bu seferlik bana öyle geliyor. Arka tarafa baktığımızda da gayet güzel bir tasarım bizlerle birlikte. Telefonun inceliği vesairesi de gayet başarılı. Ağır bir telefon değil. Dediğim gibi elde de güzel duran bir telefon. Bu şekilde bir sonraki, yani bir sonraki video bunun e, video incelemesi mi olur, video çekim, fotoğraf çekim incelemesi olur, olur bilmiyorum ama e, en yakın zamanda sizlerle de onları paylaşmaya çalışacağım. Varsa sorularınız yorum altına bırakabilirsiniz. E, sorularınız Maden G S M tarafından e, cevaplanacaktır. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.